Merhaba arkadaşlar, sizlere çok güzel bir oyun bulduk. Ben ten Omnitrix savaş oyunu. Rakibindeki karakterleri en hızlı deviren kazanıyor. Bakalım, oynayalım, inceleyelim nasılmış. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, üç el alan kazanır ve şimdi oyuna başlıyoruz. üç, iki, bir, başla. Evet, ben bu sefer yavaş ilerliyorum. Tekrar Akedo'da olduğu gibi olacak galiba. Bu olmadı. Niye olmadı? Kol mu bozuldu acaba? Evet, fena gitmiyor. Dört tane kaldı. Evet. Efe, yeneceğim seni. Pes etmedim. Benden daha başarılısın ama bırakmayacağım.
Hayır, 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 ben kazanacağım.
Üç tane kaldı. Görüşeceğiz. İki tane kaldı.
Görüşeceğiz sende.
Bir tane kaldı ve kazandım.
Hadi.
Arkadaşlar yerlerimizi değiştirdik. Daha heyecanlı olsun diye. Birazcık da Efe yerini değiştirmek istedi. Şimdi bakalım oyuna devam edelim. Kim yenecek? İlk eli ben almıştım. Hadi Efe. üç, iki, bir. Ama Efe çok ballı.
Elmas.
Her defasında beni yeniyor. Bakalım bu sefer de yenecek mi?
Anne nasıl attı?
Ah, top atmıyor. Bakalım, evet, dört tane kaldı. Aa, top gelmiyor bana. Efe'nin az kaldı. Ama onu yenmem lazım. Üç tane kaldı. iki tane kaldı.
<laughs>
Bire biriz. Şu an beraberiz. Devam edelim. Şu an berabere. Evet. Üç, iki, bir, başla.
Abo.
Üç tane kaldı. Evet. Bu eli almam lazım. Olamaz. Bırakamam. Pes etmek yok. Bu da olmaz.
Senin iki tane.
Her oyunda, her oyunda, her oyunu veremem.
Ah.
Evet. Üç. Onun bir tane, bir tane kaldı. Hayır. Vur.
Yeah.
Aa, ikiye bir. Efe yeniyor. Bakalım son el. Efe kazanıyor yine. Başlıyoruz. Başla. Vurdum.
Ben de buldum.
Oo, bırakma bırakma. Ay, bozuk kolu bana mı verdin? <laughs> Hayır. Dört tane kaldı. Yenmem lazım. Efe'nin iki kaldı. Üç. Hadi. Bir. Hayır. Efe şampiyon.
Yay!
<laughs>
Kanalımıza bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.
Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.